İleriye sola gir abicim.
Nereye? Şuraya mı gireyim, şuraya mı?
Yok, öten. Oraya girek, ondan sonra yukarı çıkak. Burada Arif abigilin evleri. Bura odaları. Aslında vakti olsa da şey yapardık da vakit yok diyorsunuz. Bunlar da tarım hayvancılıkla uğraşıyorlar işte. Minibüs şeyi var. Servislerin, okul servisiyle. Şuraya 5 dakika girek. Burada bir hacı annemiz var. Onu da şey yapak şuraya.
Tamam.
Sol tarafa. Bir iki dakika dur abicim. Hanım kızımızına girek. Bir de onu şey yapak. Burası Sezai Yılmaz'ın. Burası Arif abinin evi. Orası Mehmet Yılmaz'ın. Üç kardeş. Tamam, burada dur abicim.
Tamam. Kameracı 2 dakika şuraya bir...
He.
Kendini tanıt.
Nasıl tanımıyorum?
Nerelisin sen?
Melezliyim.
Ne iş yapıyorsun sen?
Servisçilik yapıyor.
Servisçilik yapıyorsun.
Evet, servisçilik yapıyor.
Heh, başka ne işle uğraşıyorsun?
Çiftçilik, ev hanımı.
Hı.
Ben normalde servisçilik yapıyor. Servise çık.
Bir selam gönder akrabalara, çoluk çocuk ne varsa artık.
Vallahi çoluk çocuk yok da bütün akrabalarıma selam söylüyorum. İstanbul'da, Hollanda. Tamam. <laughs>
Bir selam gönder çoluk çocuk varsa.
Ha, Hollanda'ya göndereyim bilir mi?
Gönder, kime istiyorsan onu gönder.
Oğlum Cafer sana selam eder, gözlerinden öperim. Kurban olsun babaannem. Fadime gelinim sana da selam eder, gözlerinden öperim. Mehtap'ıma, gelinlere, çocuklara hepsine selam eder, gözlerinden öperim. Haydi kurban olduğum iyi akşamlar. Haydi selam.
1 milyon yüz TV mi?
Buradan bir şeyler söyle.
TV mi?
He, çocuklarına bir şeyler söyle.
Buraya bak buraya.
Yani kardeşine, dışarıda olan bacılarına.
<laughs> İstanbul'daki kızıma, oğluma çokça selam söylüyorum tüm arkadaşlara.
He. Boş mu oranın? Oradan mı alıyor? Tamam.
Fransa'daki bacıma, eniştelerime, hepsine bol selam. Biz burada iyiyiz, çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Bir el salla buraya.
Bozok Şubesi'nin müdürü Mehmet Gürsel Yılmaz. Ona da selam söylüyorum. Oradaki yeğenlerime, gelinime, hepsine. Çok güzel yapmışsınız. Köyümüzün adına da güzel olur inşallah. Hayırlı olur.
Hayırlısı arkadaş, Allah'tan hayırlısı.
Değil mi? Aslında <laughs> böyle olmazdı da.
Ya olsun, ne var ki bir şey olmuyor abi.
<laughs> İş elbisem falan işte ahırdan çıktım.
Davut Bey öyle diyor, biz doğalı daha seviyoruz diyor. Doğal niye bak ama.
Evet. Doğal evet buralarda.
Ama bana mecburuz diyor. Kravat ne daha can.
He, söyle bak.
Ne diyeyim?
İsmini neyini söyleyeceğim.
Ne işle uğraşıyorsun sen abla?
Köy işiyle uğraşıyorum.
Ha. Adın ne?
Adım Şöhre Yılmaz. Eşimin adı Arif Yılmaz. Melez'de doğdum. Burada büyüdüm. Daha ne diyeyim, ne bileyim ben işte.
Baban pehlivan mıydı senin?
Evet.
Ne derlerdi babana?
Rahmi Çavuş.
Rahmi Çavuş.
Evet.
Ha, buraya bak.
He.
Evet.
Çoluk çocuk var mı?
Kayıtlar dediğimiz adamın kardeşiydi ya.
İki tane oğlum var, iki tane gelinim var, dört tane torunum var.
Adam Akdağ'da güreşçiliğiyle sonradan avradı aldı şeyde.
Öyle işte.
Neredeler?
Biri Sarıkaya'da, biri burada.
Neydi lan? Sazlıdere'de.
Fazla
Pancar sokuyorlar.
Hanım ölünce.
Gelinimin biri burada, biri de Sarıkaya'da.
Akrabalar var mı? Akrabalara bir selam gönder.
Var akrabalarım.
Uzakta var mı böyle akrabalar?
Kardeşlerim var iki tane Ankara'da. Onlara selam ederim. Bacılarım var. Öyle işte.
Yurt dışında ne de kaynın neyin yok mu? Akraban neyin?
Hollanda'da kaynım var.
Ha, onlara söyle.
Eltim var.
Ankara'da, İstanbul'da kimler varsa.
Dedim ya, Ankara'da iki tane kardeşim var dedim ya.
Ha.
Öyle. İşte.
Su alıyor mu?
Su al, yok.
Muhtarım bu kahvenin yanına suyu niye veriyorlar?
Ben ne bileyim ben, kahve daha iyi
Ben şimdiye
Vallahi işte.
olsun diye mi kahvesi?
kadar hiçbir kahvenin yanında su içmedim, şey yapmadım.
O kadarını ben bilmiyorum.
Niye veriyorlar suyu hala?
Vallahi bilmiyorum ki, herkes adet etmiş, biz de tutuyor
Boğazına durmasın diyorlar ben ne bileyim.
Eskiler
böyle.
Kahve boğazdan mı durur muhtar ya?
olsa bilir de biz bilmeyiz ya. Su
Allah
Vallahi he.
moda şimdi.
Allah.
Vallahi bir şey var.
Vay anasını sayın seyirciler.
Şu neyse ondan niye almıyor?
Ben Firdevs
Bir test güngör.
Güngör. Bu ailenin 8 tane çocuğum var. 4'ü oğlan, 4'ü kız. Ben onların annesiyim. Çok şükür iyiyik. Ne?
Bir selam gönder çoluğa çocuğa bir.
He, çoluğum, çocuğum.
Kardeşlerine, dışarıdaki olan yeğenlerine, hepsine de.
<laughs> Kardeşlerim var. 2 tanesi Almanya'da, bir tanesi Marmaris'te. Televizyonu kapat demedi. Öyle kızım. Kızım var Almanya'da, kardeşlerim var.
Selam gönder ona.
Onların hepsine selam söylüyorum, hepsini öpüyorum.
Bu kadar, ne diyeyim he?
Bunlar da teşekkür et köyümüzü tanıttığı için, geldikleri için.
Evet. Ha, teşekkür ederim hepinize. Ben aşağıya inseydim.
Muhtarımıza teşekkür et. Bak muhtarım getirdi.
He, ha.
Çektirdi seni.
İyi. Muhtar benim görümcemin oğlu.
Hı.
Evet. Ona da teşekkür ederim. Öyle kızım, size de teşekkür ederim.
Hadi bir el salla kapatayım kamerayı.
Haydi.
Şimdi bunda nasıl anlatacak ki?
Ne yaptım? Kestin mi hindiyi?
Önce bir şuraya al Atatürk'ü ya.
Hoş geldiniz. Size hindi yaptık. Muhtarın evine hoş geldiniz. Turşu koyduk, pilav yaptık,
Hayır.
Hangisi?
bulgur pilavı.
Hangisi hindi eti? Hangisi? Bir gösterelim.
Ya yok hemen benim kafam karma karışık ya.
Hindi eti bunlar.
Unuttum geldim.
Tabak tabak bu, hepsi de hindi eti. Pirinç pilavı yaptık, su böreği yaptık. Gece uyumadık sana, eltiminden su böreği yaptık.
Dal turşu.
Dal turşu var, salatası, üzümü.
Hindi yaptık derken hindiyi kestik hazırladık diyeceğim.
Hindiyi kestik, hazırladık işte.
He.
Afiyetle yiyin.
Afiyet olsun size de.
Ye bakayım şimdi.
Araya tavuk eti de mi karıştırdınız? Ne oldu?
Yo yo, o döş eti, hepsi hindi, döş eti.
Hepsi mi hindi bu? Şura niye siyah da bura beyaz?
Şu uyluk eti, o siyahlar, döş eti de beyaz olur hindinin.
Değil mi?
Evet. Hindinin etinin döş eti biraz boğazına durur, aynı ayva gibi. Onu iyice çiğneyeceksin.
Keşke bu hindiyi kesmeden önce bir gösterseydik şöyle ya.
Turşuyu nasıl yaptın?
Turşuyu vallahi bahçemiz var, ek yok. Aynı pezlik olarak bu pancar turşusu da pezliğimizi dana bunu yedi, tekrar pancar ektim.
Tamam bırak bana bunu. <laughs>
Pancardan oluyor, haşılı yok, onun sarımsağını koyuyor, sirkesini atıyor.
Başla oğlum.
Kornişonla karışık.
Bu kadar yemeği Yozgat TV ekibi için mi hazırladın sen?
Afiyet olsun. Evet evet, sizin için hazırladık. Kimse de gelmedi programınıza şanstan niyeyse.
Yo vardı, bayağı kalabalıktı. En az
Kadınları
Kadınları diyorum, kadınları.
20-25 kişi var. Ha, kadınlar çekingen oluyor.
Kadınlar çekimden kaçtılar herhalde.
Kadınlara seslen, niye gelmediniz de?
Kadınlar niye gelmediniz sanki? Kaçacak ne vardı?
Heh.
Muhtarın hatırına gelirlerdi insan.
Heh. Etçik çekiş onlara, etçik çekiş şöyle.
Hadi bay bay. Ben öyle çekişmesini bilemem ki. <laughs>
Hı. Teşekkür ederiz.
Köyün ismini söyle.
Bizi izleyen köy halkına ve dışarıda yaşayan köylülerim, arkadaşlarım var. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sizlerin de bizi gelip burada onurlandırdınız. Köyümüzü tanıttığınız için. Hepsini size de ayrı ayrı Davut Bey ve hanım kızımıza teşekkür ediyorum. Başka ne diyeyim Davut Bey?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet.
Buraya niye Köprücek demişler ya?
Ben ne bileyim ben işte köprünün yüzünden.
Muhtar niye Köprücek demişler ya?
Köprünün yüzünden.
Melez diyek ya, Melez diyek ya.
Köprünün. Melez de diyebilir, Köprücek de diyebilir. İkisinde de.
Köprücek biraz yeni isim herhalde, o yüzden dilime dolanıyor ya vallahi.
Herhalde orada işte o tarihi köprümüz var ya, burada o köylerin buradan geçmesindeki o sebepten dolayı köprü görevini yapıyor, Köprücek diye oradan vermişler ismini tahmin ediyorum.
He. He. Evet.
Öyle bir söylenti var.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Bu köyün tanıtımında öncelikle Köprücek Mahallesi, Yozgat ilimiz, Sarıkaya ilçemizin Köprücek Köyü.
Köy müydü ya? Köy mi köy mahallesi?
Eski ismiyle Melez Köyü, yeni ismiyle Köprücek Mahallesi. Muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bizleri izleyen tüm gurbetçilerimize, izleyicilerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.